Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Ege Gübre ile ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Bilançodan birkaç kalem tekrar tanıtmaya çalışacağım size. Şimdi şirket hissesinin seksen yedi milyon T L dolayında e, net şu an karı gelmiş durumda. Ama şirketin bilançosunun gelmesini bekleyeceğiz. Şirketin bilançosu geldikten sonra detaylı olarak nerelere harcama yapmışlar onları da tekrar inceleme şansımız olacak. Şirketin geçtiğimiz sene satın almış olduğu, düzeltiyorum iki bin on dokuz yılında satın almış olduğu bir şirket için çekmiş olduğu bir kredisi vardı. Bu krediden kaynaklı şirketin birazcık sermaye açığı bulunmakta. Yaklaşık seksen yedi milyon T L seviyesinde. Ama şirketin gördüğünüz gibi e, ana ortağın geçen seneki genel kurul toplantısında e, söylemesine rağmen bir sermaye arttırma gibi düşüncemizin olmadığı ya da limanı değerleme gibi düşüncelerinin olmadığı ile ilgili. Ama hisse öyle demiyor. Hisse otuz liradan şu an gelmiş iki yüz yirmi iki yüz otuz bölgesine kadar. Yani baktığınız zaman e, ortağın söylediği sözlerle hissenin fiyatı çelişmeye devam ediyor. O zaman biz hisseye inanalım. Ee, ana ortağın söylediklerini birazcık geri planda tutmaya çalışalım. Şirketin gerçek finansallarına bakmaya devam edelim. Şimdi şirketin yüksek bedelsiz e, potansiyelinden bahsetmiştim. Şirketin toplam kaynakları artmaya devam ediyor. Nasıl artıyor? Yaptığı ana iş olan gübre işinden değil, liman işinden artıyor. Şimdi hissenin şöyle genel itibariyle baktığımız zaman ve bilançosunu detaylı olarak incelediğimiz zaman şirketin geçen sene, yani iki bin on dokuz yılında, geçen sene dediğime bakmayın, iki bin on dokuz yılında üçüncü çeyrekte, üçüncü çeyreğe kadar yani dokuzuncu aya kadar yapmış olduğu işlemlerde yaklaşık seksen beş seksen yedi milyon dolayında gerçekleşen liman gelirinin şirketin iki bin yirminin üçüncü çeyreğinin bitişinde, yani iki bin yirminin dokuzuncu ayına kadar gerçekleşen işlemlerde limandan elde edilen gelirin yüz yetmiş beş milyon T L seviyesine kadar tırmandığını görmekteyiz. Yani şirket iki bin yirmideki pandemi dönemindeki şartlara rağmen Türkiye'deki artan ticari ihracat başarısından kaynaklı ciddi miktarda limandan getiri elde etmeye devam ediyor. Yani şirketin artık ana işi liman olmuş gibi gözükmekte. Bu yüzden şirket Ege Gübre'nin kendi asıl gübre faaliyetlerinden çok fazla ciddi miktarda kar elde etmediği gibi geçtiğimiz yıllarda da sürekli zarar etmeye devam ediyordu. Şimdi şirketin şöyle dört yıllık üçüncü çeyrek bilançoları bunlar. Yani iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirminin üçüncü çeyreklerini kıyasla ediyoruz burada. Bilanço geldiği zaman şirketlerin yıl sonu bilançosu, son dört yılın yıl sonu bilançosunu teyitleşeceğiz. Detaylı olarak analiz edeceğim. Şirket nereye kadar para harcamış, nereye yatırım yapmış, genel yönetim giderleri, faaliyet zararları, bunları tek tek tekrar inceleme şansımız olacak. Şirketin şu an e, sermayesinin on milyon gibi çok sembolik, yani oldukça lot sayısında düşük olması ve BIST'te işlem gören hisse senetleri içinde en düşük sermayelerden birine sahip olduğunu ortaya çıkartmakta. Ama şirketin limanı oldukça değerli. Ama ana ortağımız bu şirketin limanını değerleme konusunda birazcık e, insanlara de şey vermek istemiyor. Ya biz bunu yakında de şey yaparız, bir güncelleriz, bakiyeyi bir arttırırız gibisinden bir düşünceleri yokmuş gibi davranıyorlar ama şirketin hissesindeki yükseliş bunu göstermemekte. Şimdi Ege Gübre'nin şöyle size sürdürülen dönem karını göstereyim. Üçüncü çeyrekte yirmi, eksi on, kırk bir, iki bin yirminin son çeyreği, üçüncü çeyreğinde de seksen milyon dolayında kar açıkladı şirket. Şirketin şöyle öz sermayesinde ne gibi değişiklikler olmuş ona bakalım dersek. Aşağıda mı kaldın? Hayır. Hı. Şirketin size bahsettiğim ödenmiş sermayesi. Yani bu e, öz kaynaklarda burada iki yüz seksen üç milyon T L seviyesinde gerçekleşmiş. Geçen seneye nazaran gördüğünüz gibi yüksek bir artış gerçekleşmiş ve ondan önceki senelere baktığınız zaman da iki bin on yediden itibaren öz sermayenin artmaya devam ettiğini görüyoruz. Şimdi e, ödenmiş sermayeyi yani on milyonu öz kaynaklara böldüğünüz zaman iki yüz seksen üç milyona böldüğünüz zaman on milyonu çıkan değeri de şirketin hisse fiyatıyla çarptığınız zaman şirketin piyasa değeri bölü defter değerini bulduğunuzu size daha önceki bir analizde anlatmaya çalışmıştım. Yani ödenmiş sermayeyi öz kaynaklara böldüğünüz zaman çıkan değeri de hissenin aktif şu an işlem gördüğü fiyatla çarparsanız şirketin defter piyasa değeri bölü dediğimiz, yani defter değeri dediğimiz o oranı, hani pahalı mı ucuz mu diye yorduğumuz değeri bulursunuz. O da yaklaşık sekiz T L, sekiz diyorum, sekiz T L diyorum, düzeltiyorum, sekiz katından işlem gördüğünü göstermekte. Önümüzdeki dönemde bu öz kaynak seviyesi artmaya devam ettikçe, yani şirketin borcu azaldıkça ve karı yükseldikçe bu öz kaynak seviyesi de artmaya devam edecek. Yani şirketin karlılığının sürmesini bekliyoruz. Liman işi üzerinden artmasını bekliyoruz. Kısa vadede şimdi hisseyi şöyle bir yukarı bir yukarı bir tırmandırdılar, sonra geri çektiler. Birazcık yatırımcı psikolojisini bu birazcık bozmaya yönelik hareketlerdir bunlar. Şimdi şirket hissesi uzun zamandır bir destek seviyesindeydi. Bu destek seviyesinin üzerine doğru hareketin hacimli ve sert olması tabii yatırımcıların ilgisinden kaynaklanıyor. Şimdi hisse gördüğünüz gibi iki yüz otuz bölgesinin hafif altında kapanış gerçekleştirdi ama Şubat ayı içerisindeki işlemlere baktığımız zaman Şubat ayı içerisindeki, yani bir Şubat'tan on dokuz Şubat'a kadar gerçekleşen işlemlerde Ege Gübre'deki alışların ortalaması iki yüz otuz bir T L seviyesinde bulunmakta. Yani hissenin kapanış fiyatının oldukça üstünde bulunmakta. Yani yukarıda çok maliyetli e, yatırımcı bulunmakta yukarıda. Hisseyi yukarı birazcık çıkartıp birazcık mal basmışlar gibi gözüküyor ama şöyle haftalığa baktığımız zaman Citibank'ın kırk beş bin lotluk satışını Ak ve İş karşılamış ve Garanti karşılamış. Bunlar kim?
Şirketin ana toplayıcıları. Yani Citibank hisse yukarı çıktığında altmış beşlere doğru tırmandığında satış gerçekleştirmiş. Onun satışlarını ana ortaklar yukarıdan yukarıdan karşılamışlar. Yani onların maliyeti benden daha kötü. Şimdi hissemize isterseniz şöyle genel itibariyle ay başından beri hafta hafta neler olmuş ona bakalım. Gördüğünüz gibi bir Şubat'tan beş Şubat'a kadar, yani bir Şubat haftasını kapsayan işlemlerde Bank of America'nın yirmi yedi bin lotla hisseyi yukarı doğru e, tırmandırmaya çalıştığını, piyasada hissede destek olduğunu görmekteyiz. Ama bir sonraki hafta ne olmuş? Yani sekiz Şubat haftasında Bank of aldıklarının hepsini satmış. İkinci sırada da Global var. Yani bu ikisi zaten bir önceki haftada en iyi alıcı iki kurumdu. Bir sonraki haftada en iyi satıcı olmuşlar. Kim karşılamış? İş ve Ak karşılamış. İş ve Ak bizim ana toplayıcılarımız. Yani aralarında bir trade yapmışlar. Şirkete hem işlem hacmi yaratmışlar hem de kısa vadedeki baskıyı amorti etmişler kendi aralarında. Bu da geçtiğimiz hafta, yani ayın on beşinden on dokuzuna kadar gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman Bank of America'nın gene kısmi bir alışı var. Haftanın geneli itibariyle net alım rakamının yüksek olduğunu görmekteyiz. Önümüzdeki haftalarda bu yükseliş ivmesinin yukarı yönde devam etmesi muhtemel. Bu da Şubat'ın başından şu ana kadar gerçekleşen net veriler. Bank of America yaptığı alım satımların sonunca net olarak en iyi alıcı pozisyonunda yaklaşık on dört bin lot civarında. Bu lotlar tabii oldukça düşük lotlar. Neden? Çünkü Ege Gübre'nin sermayesi oldukça düşük. Bu yüzden önümüzdeki dönemde şirket hissesinde e, ana ortağın söylediği gibi değil de bilançoyla şirketin e, finansal durumunu söylediği gibi davranmak gerekecek. Önümüzdeki dönemde şirket hissesinin gördüğünüz gibi bu sert yükselişinin arkasında sermaye arttırım beklentisi ve şirketin yüksek liman değeri bulunmakta. Daha önceki video analizlerde size bahsetmiştim. Ege Gübre'nin bu A e, limandaki e, limandaki değeri olarak kendisinin söylediği bir laf vardı hatırlarsanız. Alsancak Limanı kadar değerli bir liman olduğundan bahsetmişti ki Alsancak Limanı iki bin on yedide özelleştirildiğinde bir nokta iki milyar dolara kırk dokuz yılında sadece kiralanmıştı. Bu bedel böyleydi. Şimdi Ege Gübre'nin kendi sahip olduğu liman üzerinde oldukça büyük projeler ve planları var. Yani burayı satmak gibi asla bir düşünceleri yok. Yani yaptıkları gübre işini bile artık ikinci plana atmış durumdalar. Yani o şirketin artık gübre konusuyla anılmayacak, liman konusuyla anılacak bundan sonra. Yaptığı faaliyet karları da bunu göstermekte zaten. Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin ticari e, rakamlardaki artış beklentisi, E, Türkiye'nin bu sene yüzde altı ile yüzde dokuz arasında büyüme potansiyeli oldukça yüksek gözükmekte. Benim tahminim yüzde sekizden aşağı büyümeyecek Türkiye iki bin yirmi bir yılında. Bu süreç zarfında İzmir'de de güzel bir limanda güzel bir iş yapılır diye tahmin ediyorum. Yani şirketin iki bin on dokuzda liman gelirlerinden elde etmiş olduğu seksen yedi milyonu iki katına çıkarttıysa iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında da bu dönemi ikiye katlama ihtimali çok yüksek. Önümüzdeki dönemde sadece şirketin kar beklentisiyle bile hissenin yukarı taşınma ihtimali zaten oldukça yüksek. Şirket şu an sekiz katından işlem görüyor olabilir ama sermayesi düşük olduğu için bu rakamı önemsemiyoruz. Önümüzdeki dönemde hissede destek olarak yine aynı bölge bizim destek seviyemiz olacak. Yani hissede çok tekniğe uyumlu bir işlem yapılıyor diyemem size. Sadece bazı durumlarda uyuyormuş gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi daha önce kanal direnci olan iki yüz elliye değip sonra tekrar hissenin düştüğü, tekrar toparlanması, o düşüşlerin arkasından gördüğünüz gibi yüz seksenlere kadar düşmüştük o zaman. Birden toparladılar kağıdı. Demek ki aceleleri var. Çok aşağıdan mal vermek istemiyorlar. Hisse hareketi başladığı zaman aynı şu geçmişte olduğu gibi birden devam etme ihtimali çok yüksek. Bence, e, önümüzdeki yıllarda uzun vade yatırım yapmayı düşünüyorsanız şirketin bu beklentisi satın alınabilir. Yani şirketin çok gü-, güzel karlar yapmasından ziyade şirketin düşük sermaye yapısı bizim için önemli, e, bir beklenti ve umut kaynağı olmaya devam edecek. Yani benim, e, düşüncem şirket olabildiğince umarım geç sermaye arttırır. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.